Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adopt Me'ye yeni bir event gelmiş. Ani bir event gelmiş. Bunu Mustafa kanalında gördüm. Ben de hemen YouTube'da videoya çekip beraber bakmak aklıma geldi. Şimdi ben de alacağım ve beraber bakacağız dedi. Videoya girerken gördüm. Herkesin elinde 2D kiti vardı. Event peti sonradan gidecek herhalde. Arkadaşlar, burada biri var. Bununla konuşuyoruz. Bir şeyler diyor. Ve arkadaşlar bana da geldi. Flathead Event peti. Halloween güncellemesinde de böyle olmuştu. Event yazıyordu ve güncellemeden sonra gitti. Arkadaşlar bu pet güncellemeden sonra gidecek. Yani o yüzden sizin petiniz olmayacak ama şu anlık kısa bir sürelik için gayet çok güzel pet. 2D oyunun ilk 2D peti galiba. Daha önce gelmiş olabilir ama ben hatırlamıyorum. Ama gerçekten güzel pet. Ben açıkçası beğendim. Yani çizim gibi görünüyor, yani çizim. 2D kağıda çizim gibi gözüküyor ama bence güzel pet. Yani ben beğendim açıkçası. Arkadaşlar siz de hemen oyuna girip alabilirsiniz. Deneme amaçlı zaten gidecek ama bence deneyin, oyuna girin. O yüzden bence girin. Bu arada arkadaşlar yakın bir zamanda gift açılımı videosu gelecek. Gift açılımı videosu da yakın zamanda gelecek. Böyle biraz depolamaya başladım. O yüzden hazır olun, bildirimleri açın. Bekleyin yani. Her an gelebilir. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi unutmayın, siz de 2D kitinizi alın. Ve görüşürüz. Bay bay.